Eğitim Tokat TV YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. 11. sınıf biyoloji konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin konusu impuls oluşumu ve iletim mekanizması. Çok önemli bir konu. Sorularda da karşınıza çok fazla çıkıyor. Dikkatli bir şekilde beni dinlemenizi öneriyorum sizlere. Dersi dinlemeden önce videonun açıklama kısmında yer alan ders notlarını indirirseniz daha kolay bir takip sağlayabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. İmpuls oluşumu ve iletim mekanizması. Nöronların hücre zarının iki yüzeyi arasında bir elektriksel yük farkı bulunur ve biz bu yük farkına zar potansiyeli diyoruz. İmpuls taşıyan bir nöronda kısa süreli elektrokimyasal değişiklikler meydana gelir. Uyarı alındığı zaman biz bu kısa süreli değişikliklere ise aksiyon potansiyeli diyoruz. Aksiyon potansiyelinde 3 aşama var. Polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon. Şimdi bir nöronun şeklini hatırlayalım. Bir önceki dersimizden aldığımız tablomuz. Şimdi aksiyon potansiyeli dediğimiz yer şu akson boyunca şurada gördüğünüz zar kısımlarında meydana gelen elektriksel değişimlerdir. Onlara biraz daha yakından bakmış olacağız. Yani biz şurayı şu şekilde büyütmüşüz gibi düşüneceksiniz. Tamam mıyız gençler? Şu kısımda gerçekleşen olaylardan bahsediyoruz. Şimdi bu evrelere geçmeden önce bilmenizi istediğim bir kısım var. Ondan bahsedelim. Aksiyon potansiyelinde, yani bir sinir hücresinde iletim gerçekleşirken 3 tane kapı iş görür. Bunlar 1. Sodyum kapısı dediğimiz kapı. 2. Potasyum kapısı dediğimiz bir kapı. 3. Sodyum, potasyum pompası dediğimiz bir kapı. Bunlar sinirsel iletim gerçekleşirken sırayla görev alırlar ve iletimin gerçekleşmesini sağlarlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi polarizasyon dediğimiz evre bir sinir hücresinin uyarı almaya hazır halde olduğu evredir. Bu sinir hücresinde gördüğünüz gibi sodyum kapısı, potasyum kapısı ve sodyum potasyum pompasını görüyorsunuz. Şimdi burada polarizasyon sırasında hücrenin dış kısmında sodyum iyonları fazladır. Hücrenin iç kısmında ise potasyum iyonları fazladır. Bundan dolayı hücrenin dış kısmı artı, iç kısmı eksidir. Şimdi hem sodyumun hem de potasyumun yükü pozitif olmasına rağmen iç kısım neden eksi? İç kısımda sadece potasyum yok. Potasyumla beraber bir miktar anyon, yani eksi yüklü moleküller var. Bu yüzden iç kısım eksi. Şimdi bir sinir hücresinin uyarı alabilmesi için bu kutuplu durumun, yani sodyumun dışarıda olduğu, potasyumun içeride olduğu bu kutuplu durumun devam etmesi gerekiyor. Şimdi dışarıda, şurada dışarıda şu maviyle gördükleriniz potasyum. Dışarıda potasyum az, içeride de sodyum az. Bu kutuplu durumun devam etmesi için sevgili gençler, sodyum potasyum pompası dediğimiz mekanizma ile içeride bulunan sodyumlar dışarıya, dışarıda bulunan potasyumlar ise içeriye gönderilir. Ve bu yapılırken çoktan aza geçiş olduğu için, bakın dışarıda potasyum az, azdan çoka doğru geçiş olduğu için aktif taşıma gerçekleştirilir ve enerji harcanır. Tamam mı? Yine aynı şekilde içeride sodyum az, dışarıda sodyum fazla olduğu için içeriden dışarıya sodyum gönderilmesi yine azdan çoka gönderim olduğu için yine aktif taşıma yapılır ve enerji harcanır. O zaman ne diyoruz genel olarak bahsedersek? 1. Dış kısım polarizasyonda artı, iç kısım polarizasyonda eksi durumdadır. Dışarıda, dış kısımda sodyum iyonları fazla, iç kısımda ise potasyum iyonları fazladır. Ve bu evrede görev alan tek kapımız var. O da nedir? Sodyum potasyum pompasıdır. Bir sinir hücresinin uyarı alması için şu durumun korunması şarttır. Ve bu durumu biz ne ile koruyoruz? Aktif taşıma ile koruyoruz. Tamam mıyız? Şimdi sözel olarak bahsedelim. Polarizasyon ne dedik? Nöronun dinlenme halidir. Zarın dış kısmı pozitif, iç kısmı negatiftir. Dış kısımda sodyum iyonları fazla, iç kısımda potasyum iyonları fazladır. Tekrar ediyorum, ikisi de artı olmasına rağmen iç kısmın eksi olması içeride anyonların fazla miktarda, yani eksi yüklü iyonların fazla miktarda bulunmasıyla alakalı. Sinir hücresinin uyartı alabilmesi için bu kutuplu durumun devam etmesi şarttır. Bunu da sağlayan yapı sodyum potasyum pompasıdır dedik. Şimdi sodyum potasyum pompası içerideki sodyum iyonlarını dışarıya, dışarıdaki potasyum iyonlarını ise içeriye verir. Bu sırada çoktan aza, çoktan aza demişiz, yanlış yazmışız. Azdan çoka geçiş olduğu için aktif taşıma yapılır ve enerji harcanır. O zaman size sorularda bir sinir hücresi dinlenme anında enerji harcar mı diye sorarsanız evet harcar. Çünkü neden? Kutuplu durumun devam etmesi gerektiği için. Bu evrede dersin başında bahsettiğim sodyum kapısı ve potasyum kapısı dediğimiz kapılar kapalıdır. Sadece sodyum potasyum pompası iş görür. Hücre içi ve hücre dışı elektriksel güç farkı ise eksi 70 milivolttur. Bunu birazdan aksiyon potansiyeli grafiğini anlatırken daha detaylı öğreneceksiniz.
Geçiyorum. Geldik depolarizasyona. Depolarizasyon bir sinir hücresinin uyarılma anıdır. Sinir hücresine hatırlarsanız eşik değer ve üzerinde uyartı verildiği zaman ne oluyordu? Sinir hücresinde bir takım değişiklikler meydana geliyordu. İşte bu değişikliklerden bahsedeceğiz şimdi. Ne demiştik? Sodyum potasyum pompası polarizasyonda o dengeyi sağlıyordu. Bir sinir hücresi eşik değerin üstünde uyartı aldığı zaman yapılan ilk işlem nedir? Sodyum kapılarının açılması. Sinir hücresi eşik değer ve üstünde uyarı aldığı zaman sodyum kapısı açılır ve dışarıda sodyum çok, içeride az olduğu için çoktan aza geçiş difüzyon dediğimiz olayla gerçekleştiği için çoktan aza hücrenin dışından içine doğru sodyum akışı gerçekleşir. Bu durumda ne oluyor? İçeride pozitif yüklü iyonlar arttığı için hücrenin dış kısmı eksi, iç kısmı artı yükle yükleniyor. Şimdi polarizasyon durumunda sodyum dışarıdaydı, potasyum içerideydi. Şimdi hem sodyum hem de potasyum nerede? İçeride. Tamam mıyız? Ve bu sırada iş gören kapımızın adı ne? Sodyum kapısı. Sodyum kapısı açık. Diğer iki kapımız yani potasyum kapısı ve sodyum potasyum pompası ise nedir? Kapalı vaziyettedir şu anda. Evet, tekrar ediyoruz. Nöron uyarıyı aldığında sodyum kapıları açılır ve sodyum iyonları dışarıdan içeriye doğru, yani çoktan aza doğru difüzyonla enerji harcanmadan içeriye doğru akar. Nöronun dış kısmı negatif, iç kısmı pozitif olur. Hem sodyum hem de potasyum iyonları hücrenin içerisindedir. Sodyum potasyum pompası ve potasyum kapısı bu evrede çalışmaz. Hücre içi ve dışı elektriksel güç farkı ise artık artı 40 milivolt olmuş durumdadır. Şimdi geldik repolarizasyona. Repolarizasyon ise uyarının sinir hücresinden uyarının geçmesidir. Artık bir sinir hücresi uyarıyı aldı. Uyarıyı alınca, yani dinlenme hali polarizasyondu. Eşik değer ve üzerindeki uyarıyı aldı, depolarize oldu ve üzerindeki uyartı geçtikten sonra da artık uyartı geçtiği için repolarize duruma geliyor. Şimdi burada gerçekleşen olaylar neler? Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi depolarizasyonda sodyum kapısının açıldığını söylemiştik. Uyartı geçtikten sonra sodyum kapısı kapanır. Onun yerine potasyum kapısı açılır. Dolayısıyla ilk olay potasyum kapısının açılmasıdır. Potasyum kapısı açılır. 2.
Potasyumlar çoktan aza doğru hangi olayla geçiyordu? Difüzyonla geçer. Şimdi bu durumda hücrenin dış kısmı potasyumla doldu, iç kısmı ise sodyum iyonlarıyla dolmuş hale geldi. Tamam mıyız? Burada yine tekrar ediyoruz. Sodyum, potasyum pompası ve sodyum kapısı kapalıdır. İş kapalıdır. Bunlar iş görmez. Tamam mıyız? Uyartı sinir hücresinden geçtiği zaman durum budur. Tekrar ediyoruz. Uyartı geçtikten sonra hücre zarındaki sodyum kapıları kapanır. Hücre içine sodyum girişi durur. Potasyum kapıları açılır ve hücre içindeki potasyum iyonları difüzyonla enerji harcanmadan hücre dışına akar. Bu enerji harcanıp harcanmadığı evrelerde sorularda çok fazla çıkıyor. Onlara dikkat edelim. Bu durumda hücrenin dışı pozitif, hücrenin içi negatif hale gelir. Bu evrede sodyum kapısı ve sodyum potasyum pompası çalışmıyor dedik. Bakın sırayla mantığını oturtmanız gerekiyor. Polarizasyonda sodyum potasyum pompası iş görüyordu. Depolarizasyonda sodyum kapısı iş görüyor. Repolarizasyonda ise potasyum kapısı iş görüyor. Ne oldu? Sıralı bir kapı açılımı gerçekleşti. Şimdi geldik tekrar polarizasyona. Şimdi dersimizin, yani bu anlattığımız kısımları şöyle özetleyecek olursak. Ne demiştik başlangıçta? Hücrenin dışı pozitif, içi negatif. Dışarıda sodyum fazla, içeride potasyum fazla demiştik. Bu hangi evreydi? Polarizasyon evresiydi. Uyartı alındığı zaman sodyumlar içeri giriyordu. İçeride hem sodyum hem potasyum oluyordu. Dışarıda eksi iyonlar vardı. Biz bu olaya ne demiştik? Depolarizasyon, yani uyarılma anı demiştik. Sonra uyartı geçtikten sonra repolarizasyon dediğimiz evre oluyordu. Yine potasyumlar dışarı gönderiliyordu. Sodyumlar ise içeride kalıyordu. Dışarısı böylece artı oluyor, içerisi eksi oluyor. Şimdi repolarizasyon hali dışarıda artı, içeride eksi olması bakımından polarizasyona benziyor. Ama repolarizasyon halindeki bir sinir hücresi uyartı almaya hazır değildir. Neden hazır değil? Çünkü evet, dışarısı polarizasyondaki gibi artı, içerisi de polarizasyondaki gibi eksi. Ama ne fark var? Bakın farklı bir kalemle çizerek göstereyim. Polarizasyonda sodyum dışarıdayken repolarizasyonda sodyum içeridedir. Şimdi yükün artı eksi olması bir şeyi değiştirmiyor şu aşamada. Bu sinir hücresinin uyartı alabilmesi için sodyumların yeniden dışarı çıkması gerekiyor. İşte biz bu evreye de tekrar polarizasyon evresi diyoruz. Buna çok çok dikkat edin gençler. Şimdi sodyum içeride, potasyum dışarıda. Sodyum ve potasyumun yerini değiştiren kapımız neydi? Sodyum potasyum pompasıydı. Sodyum potasyum pompası çalışarak yine dışarısı artı, yükte bir değişiklik olmuyor. İçerisi eksi ama ne değişiyor? Dışarıdaki potasyumlar içeri gönderiliyor. İçerideki potasyumlar ise dışarıya gönderiliyor. Tekrar etmek gerekirse çalışan kapıları. 1. Kutuplu halin çalışması için kim iş görüyordu? Sodyum, potasyum pompası iş görüyor. 2. Depolarizasyonda sodyumların içeri akmasını sağlayan kapı sodyum kapısıydı. Bu iş görüyor. 3. Repolarizasyonda potasyumları dışarıya çıkaran potasyum kapısı iş görüyordu. Ve 4. Tekrar polarizasyonda sodyum potasyum dengesini korumak için yine sodyum potasyum pompası iş görüyordu. Sıralamamız bu şekilde. Hangi evrede hangi kapının çalıştığını bilmeniz gerekiyor sevgili gençler. Aslında zor bir konu değil, mantığına oturtmanız gerekiyor diyelim. Şimdi ne dedik? Repolarizasyonumuz bitti. Tekrar polarizasyondan bahsediyoruz. Dedik ki polarizasyon durumunda da repolarizasyon durumunda da hücrenin dış kısmı pozitif, iç kısmı negatif. Aradaki fark, polarizasyonda hücre içinde, hücre dışında sodyum iyonları, hücre içinde potasyum iyonları var. Repolarizasyonda ise hücre dışında potasyum, hücre içinde sodyum iyonları var. Bu durumdaki bir sinir hücresi uyartı alamaz. Sinir hücresinin yeniden uyartı alabilmesi için sodyum iyonlarının dışarıya, potasyum iyonlarının içeriye geçmesi gerek. Bunu sağlayan kapımız sodyum potasyum pompası ve burada yine de çoktan aza geçiş olsa bile aktif taşımayla enerji harcanarak bu olay gerçekleşiyor ve nöronda yeniden zar potansiyeli oluşmuş oluyor sevgili gençler. Yani nöron uyartı almaya hazır hale geliyor. Bir de sorularda hiperpolarizasyon diye bir şey duyarsınız. Ondan bahsedelim. Repolarizasyon sırasında açılan potasyum kanalları, K kanalları yavaş kapandığı için hücre dışına fazla potasyum çıkışı olabiliyor. Bu durumda hücre başlangıçtaki eksi 70 milivolt değerini düşmek isterken eksi 85 milivolta kadar düşebiliyor. Bu duruma da hiperpolarizasyon diyoruz. Yine bu durum sodyum potasyum pompasının etkinliği sayesinde toparlanabiliyor.
Evet, şimdi özetimize bakalım. Şu tablo çok önemli. Soruları çözerken bu tablo önünüzde durursa daha kolay bir çözüm gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi polarizasyon, uyarı almaya hazır bir sinir hücresi. Dıştaki yük artı, içteki yük eksi, dıştaki iyon sodyum, içteki iyon potasyum. Burada bu polarize durumun korunması için aktif taşıma yapılır ve enerji harcanır. Çalışan kapının adı da sodyum potasyum pompası diyelim sevgili gençler. Şimdi depolarizasyona geldiğimiz zaman sinir hücresi artık uyarı alıyor. Dıştaki yük eksi, içteki yük artı, dışta iyon, negatif anyonlar var. O yüzden buraya bir şey yazmadım. İçteki iyon sodyum ve potasyum ikisi de içeride. Burada difüzyon var, enerji harcanmıyor ve çalışan kapı sodyum kapısı. Repolarizasyona geldiğimiz zaman artık sinir hücresi uyarıyı atlatıyor. Eski haline dönmeye çalışıyor. Dıştaki yük artı, içteki yük eksi. Dıştaki iyon potasyum, içteki iyon sodyum. Difüzyon var, enerji harcanmıyor ve K kapısı iş görüyor. Yani potasyum kapısı iş görüyor. Tekrar polarizasyonda uyarı almaya hazırlanıyor. Yeniden uyarı almaya hazırlanıyor ve o kutuplu durumun yeniden oluşmasına çalışıyor aslında. Yine dıştaki yük artı, içteki yük eksi, dışarıdaki iyon sodyum, içerideki iyon potasyum. Aktif taşımayla bu kutup sağlanıyor, kutuplaşma sağlanıyor ve burada da sodyum potasyum pompası iş görüyor. Şu kapıların sırası aklınızda kalırsa bu konuyu çok daha kolay öğrenirsiniz gençler. Şimdi geldik aksiyon potansiyeli grafiğine. Az önce bahsettiğim o eksi 70, işte artı 40 milivolt kısımları. Şimdi bilim insanları nöronun işte iki kısmına elektrotları bağlıyorlar ve oradaki elektriksel güç farkını ölçüyorlar. Biz ne demiştik? Nöronlarda iletim elektrokimyasal demiştik. İşte elektriksel kısım burası. Normalde bizim o kutuplu durumumuzda polarizasyonda eksi 70 milivolt durumda. Uyarı aldığı zaman sinir hücresi tam şu noktada sodyum kapıları açılıyor ve sodyum hücrenin içerisine geçiyor. Hücrenin içerisindeki artı yük sayısı arttığı için eksi 70'ten artı 40'a kadar o yük değişimi gerçekleşiyor. Bu sırada depolarizasyon olayı gerçekleşiyor. Uyartı geçtikten sonra gençler sodyum kapıları kapanıyor, potasyum kapıları açılıyor. Bu sefer de hücre içinden dışına doğru artı yük akışı gerçekleştiği için hücrenin iç kısmı yeniden eksileşmeye başlıyor. Bakın eksileşiyor, eksileşiyor, eksileşiyor. Burası repolarizasyon kısmı. Şimdi repolarizasyondan sonra ne dedik? Hücrenin Dışında potasyum iyonları fazlalaştı. Hücre dışı artı, hücre içi eksi. Ama burada yine ne yapmamız gerekiyor? Bizim sodyum ve potasyumun yerlerini değiştirmemiz gerekiyor. İşte bu sırada, şu sırada sodyum potasyum pompası iş görüyor ve sodyum potasyum pompası eksi 85'te olan elektriksel güç farkını eksi 70'e kadar yeniden yükseltiyor. Toplamda impuls oluştuğunda aksiyon potansiyelindeki toplam elektriksel yük farkı ise artı 110, yani 110 milivolttur diyoruz. Şimdi burada bahsedeceğimiz son konu atlamalı iletim konusu. Şimdi biz ne demiştik dersimizin başında? Şu bizim nöronumuz olsun. Şu şekilde hücre gövdesi. Bu bir nöronumuz. Şu da bir diğer nöronumuz olsun. Ne demiştik? Bazı nöronların üzerinde miyelin kılıf dediğimiz yapılar vardır. Bazılarında da yoktur demiştik. Şu miyelin kılıf olan nöron, kılıf var. Şu miyelin kılıf olmayan nöron. Az önce bahsettiğimiz o elektriksel iletimler ne oluyor? Şu aksonun zarında gerçekleşiyor. Şimdi miyelin kılıf bulunan nöronlarda elektrokimyasal değişiklikler sadece Ranvier boğumlarda olur. Ranvier boğumlarımız nerelerdi? Şu miyelin kılıfların olmadığı kesinti noktalarıydı. Dolayısıyla sadece Ranvier boğum bölümlerinde gerçekleştiği için ne oluyor? Şurayı es geçiyor. Burada bir elektriksel yük değişimi oluyor. Sonra burada değişim oluyor. Burada değişim oluyor. Bu şekilde atlayarak iletim gerçekleşiyor. Ama miyelinsiz nöronlarda direkt olarak şu nöron boyunca elektriksel yük değişimi olması gerekiyor. O yüzden bir sonraki dersimizde göreceğiz. Miyelin kılıflarındaki miyelin kılıfı olan nöronlarda atlamalı iletim olduğu için iletim çok daha hızlı. Biz ne demiştik dersimizin en başında? Eğer miyelin kılıf varsa 120 bölü metre bölü saniye ile uyartı iletiliyordu. Miyelin kılıf yoksa 12 metre bölü saniye ile iletim gerçekleşiyordu. Bu farkın sebebi işte gençler şuradaki atlamalı iletim mekanizması. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizde sinir hücrelerinde impuls oluşumundan bahsettik ve impuls oluşumu sırasında gerçekleşen olaylardan bahsettik. İlk başta size karmaşık geldiğinin farkındayım ama mantığını oturttuğunuz zaman aslında o kadar da zor değil. Tekrar ediyorum, kapıların çalışma sırasını bilirseniz çok daha kolay bir şekilde bu konuyu zihninize oturtursunuz. Tabii ki her zaman söylüyorum, kesinlikle ezber yapmıyorsunuz. Bol bol soru çözerek bu kavramları zihninize oturtuyorsunuz. Umarım verimli ve güzel bir ders olmuştur. Hepinize sağlıklı, mutlu ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.